Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma selam olsun. Ee, güzel bir açılım yapmak için buradayım tabii ki. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir tabii ki de, bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden güzel bir açılım yapacağım sizlere. Ee, bana ulaşabilmek çok kolay arkadaşlar. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve o açıklama bölümüne tıklayarak e, bana ulaşım sağlayabilirsiniz ve güzel bir açılım yapabilirim tabii ki de sizlere detaylı bir şekilde. Evet sevgili dostlarım, sizler dileklerinizi tutun lütfen. Üzerinize alınmanız gerekenleri biliyorsunuz. Ee, üzerinize almanız gerekenleri alın, sevgiyle alın, kabul edin lütfen. Kötü, çirkin, e, blokaj ne varsa arkadaşlar onları da evrene iade edin gitsin lütfen. Ee, ben güzel bir açılım yapacağım sizlere. Detaylı bir açılım yapacağım tabii ki. Ee, dediğim gibi sizlerden tek isteğim abone olun ve beğen butonuna basın. Tabii ki de tüm zil bildirimlerini de açın arkadaşlar. Evet, ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Ee, yıldızınız yüksek ve şansınız da bol olsun inşallah sevgili dostlarım. Şöyle bir gösterelim. Evet, bu sizin fincanınız öncelikle. Evet. Açıklamalı bir fincan olmuş. Ee, ben bunu çok detaylı bir şekilde bakmam gerekiyor. Ne var ne yok her şeyi sizlere anlatmam gerekiyor. İyi ya da kötü ne görürsem onu söylemek durumundayım arkadaşlar. Ee, sizler güzel olanları alın ve kabul edin, olumlama yapın lütfen kendiniz ile alakalı. Evet, ben artık başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Dışınıza akıttığınız gözyaşlarınızı net bir şekilde görebilmekteyim ve bu gözyaşı gerçekten bir kişiyle alakalı ve bir işle alakalı olan bir gözyaşı dökmüşsünüz bir vadi içerisinde. Ellerinizi açıp şükür edeceksiniz tabii ki. E, ellerinizi açıp ağlamakla birlikte e, dua etmişsiniz arkadaşlar. Çok fazla dua etmişsiniz ve bu dua gerçekten artık bu çaresizliğin içerisinden e, sıyrılıp gitmek istiyorsunuz ve bu çaresizlik gerçekten sizleri yormaya ve tüketmeye başlamış. E, net olarak söyleyebilirim bunu. Kendisiyle alakalı bir probleminiz yok. E, partnerinizle alakalı söylüyorum arkadaşlar. Kendisiyle alakalı bir probleminiz yok fakat kendisi hiçbir şey anlatmaksızın ya da bir bahaneleri sunarak e, sizin yanınızda olmayı seçmemiş. Başka bir insanın yanında olmayı seçmiş olan bir insan ve bir kalp değişimi yapmış olan bir kişi. Karakteri o kadar e, eskiden o kadar güzel bir karakterde olan bir insanmış fakat birdenbire değişmeye başlamış ve siz bu kişiyi tanımamaya başlamışsınız. Yani e, ilişkinizin nereye gittiğini çözememişsiniz ve siz tarafından bir ayrılık oluşturulmuş.
Ve bu ayrılık neticesinde sevgili dostlarım, kendisi de zaten bir ayrılık istiyormuş aslına bakarsanız ama bir cesaretsizlikmiş onunki. Ama siz cesaretli bir şekilde zaten bitmiş olan bir ilişki daha fazla da tutmamak ve yormamak gerek derken o ilişkiyi kopartıp atmışsınız ve tekrardan geri dönüşünü beklemiyorsunuz bu insanın. Siz sildiğiniz zaman tam tamına silmişsiniz ama kendisi pişmanlıklar içerisinde kıvranan bir insan. E, koşa koşa size gelmek istiyor aslına bakarsanız ama siz onu kabul etmeyeceksiniz diye e, o da hiçbir şekilde bu ilişkiye karşı e, duyarlı bir şekilde davranmıyor tabii ki. Kendisi de susmuş ve suskunluğunu koruyor. Sessizlik dönemine girmiş diyebilirim. Arkadaşlar bir ya da iki vade içerisinde, bir ya da iki vade bir tartışma yaşayacaksınız ve bu tartışma neticesinde e, hani derler ya böyle dananın kuyruğunu kopartıyorum artık diye. Evet, e, artık bazı şeyleri, bazı taşları daha doğrusu yerine oturtmaya çalışacaksınız ve başlayacaksınız. E, dönüp arkanıza diyeceksiniz ki ya ben kimler için bu kadar çok yorulmuşum ya da ben ne için bu kadar çok yorulmuşum, kendi kendimi heba etmişim ve kendi kendimi mahvetmişim diyeceksiniz. Değmeyecek bir insan için o kadar çok emek harcamışım ve kendimi e, ziyan etmişim diye kendi kendinize geleceksiniz ve bir sirkelenme dönemine girmiş bulunmaktasınız. Arkadaşlar e, şöyle bir tanıdığınız var ise e, hanımefendiler için söylüyorum, beyefendiler için söylüyorum tabii ki. İş konusuna değineceğim arkadaşlar. Engin ya da Erdal isminde bir insan. Engin ya da Erdal isminde bir insan görebilmekteyim. Ve bu insandan bir haber bekliyorsunuz. Bu iş hakkında da olabilir. Ee, hanımefendiler için söylüyorum şu anda, aşk için de olabilir. Beyefendiler iş için, hanımefendiler aşk için olabilir. Erdal ya da Engin isminde bir insan. Ee, ve o insandan güzel, mucizeli hayatınızda e, detay, hayatınızı detaylandıracak e, ve bir hamle yapmanızı sağlayacak güzel bir haber alacaksınız. Ve bu haberden sonra sevinç yapacaksınız ve ellerinizi açıp şükür edeceksiniz. Çok güzel ve ferahlı olduğunu görebilmekteyim. Temiz, güzel ve ferahlı. Kucağı çocuklu bir hanımefendi var. Uzaktan yanınıza gelmek istiyor. Ee, belki de memleketten gelebilecek olan kişiler olabilir. Ee, sevdiğiniz ablanız ya da kız kardeşiniz olabilir arkadaşlar. Burada görebilmekteyim. Kucağı çocuklu, saçları omuzlarında olan, e, beyaz tenli, böyle kahverengimsi saçları olan bir insan görebilmekteyim ve çok sevineceksiniz. Sarmaş dolaş olacak ve bir özlemi bitireceksiniz. Çok güzel ve ferahlı.
Bir atama isteyen ya da yer değişimi isteyen bir arkadaşım var ise aranızda. Ee, bir yer değişimi olacak ama şöyle hani olur ya, becaiş gibi bir şey olur. Ee, yer değişimi, siz gidersiniz, diğer kişi sizin yerinize geçer gibi. Ee, bir konu olacak arkadaşlar ve siz bir iş yerinizi değiştireceksiniz. Ee, ve bu iş değiştirmesi, yani mevki değiştirmesi diyelim biz buna. Mevki değiştirmesi gerçekten çok güzel bir şekilde e, olacak ve ferahlı bir şekilde olacak. E, temize ve ferah kavuşacaksınız ve bu sayede de çok fazla yorulmamış olacaksınız. Evet, ismin içerisinde M harfi olan bir insan, temiz bir insan ve hanesine ve yuvasına tekrardan geri dönüş yapacak olan bir insan. Ee, şimdi bir eşiniz var ve bu eşiniz e, maalesef ki haneyi ve yuvayı terk etmiş olarak görebilmekteyim. E, evlatlarını da maalesef ki e, bırakmış gitmiş olarak görebiliyorum. E, gerçekten kendisi çok pişman. Ciddi oranda kendisi çok pişman. E, şu şekilde soru işaretleri yöneltiyor kendi kendine. Ben nasıl geri döneyim? Kime ne diyeceğim ya da e, benim için ne düşünecekler? Çok fazla problemleri var kafasında. E, gittiği yerde mutsuz olmuş tabii ki, pişmanlıklarla geri dönecek olan bir insan. Ve kendisi pire için yorgan yakabilen bir insan. Yani en ufak bir şeye, e, en büyük bir şeye değişen bir kişi diyebilirim. Misal veriyorum, parayı e, aile saadetine değişebilecek olan bir insan. Para küçük bir şey, aile saadeti paradan daha büyük bir şey arkadaşlar ve bu insan maalesef ki ona e, onu değişmiş diyebilirim. Evet. Yollarınız açık, temiz, açık yollarınız var. Ee, güzel yollarınız da var inşallah. Ee, temize ve ferah kavuşabilirsiniz. Evet, dileklerimizi tutalım lütfen. Güzel güzel dilekler tutun arkadaşlar. Dilekleriniz olacak. Şöyle göstereyim. Sular seller gibi akıyor. Gözyaşlarıyla birlikte olacak. Ee, inşallah da olur. Sevgili dostlarım, öncelikle bir mahkemeyle alakalı olan bir konunuz var ve bu konu toplu bir emanet getirecek ve sizin lehinize, karşı tarafın aleyhine olacak olan bir e, mahkeme diyebilirim. Ve bu mahkemede gerçekten e, biraz vicdan yapacaksınız ama daha sonra bu vicdanı bir kenara bırakacaksınız. Çünkü e, insanlar sizler için bir vicdan yapmamışlar ve sizin en ince bam telinize basarak e, bir şeyler yapmaya çalışmışlar ve bu yüzden de e, biraz böyle vicdan yapacaksınız ama o vicdanı daha sonra atacaksınız içinizden.
Şurada bozayı çıkmış <laughs> arkadaşlar, bakın. Şurada bozayı çıkmış. Evet, düşünceleri yırtıcı olan, e, aslına bakarsanız iş dünyasına girdiğinizde güvenilir bir insan, sıcak bir insan olan bir kişi var arkadaşlar. E, aslında çok böyle sinirli, agresif ve yani böyle sinirlendiği zaman e, parçalayabilecek bir potansiyeli olan bir insan. Bakın burada. Çok kızgın bir şekilde sizi bekliyor. Yani bir haber gelecek, o insandan kızgın bir haber gelecek sizlere ve bu haberden sonra sizin cesaretiniz ya da karşı tarafın cesareti biraz daha böyle e, düşecek diye görebilmekteyim. Evet, bir araba satışı yapılacak. Araba satışında e, memnun kalacaksınız ve mutlu olacaksınız arkadaşlar. Elinize e, toplu bir emanet geçecek ve bu emaneti başka bir şeyde kullanacaksınız. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Başka bir şeyde kullanacaksınız ve bu e, gerçekten sizlere sermaye, yatırım e, olarak bildiğiniz bu aracınızı e, sattıktan sonra gerçekten çok memnun ve mutlu olacaksınız e, ve bir şeyleri başaracaksınız, bir hamle yapacaksınız. Son olarak hamilelik isteyen bir arkadaş var ise aranızda e, temiz bir şekilde gerçekten e, ben ya bir ikiz olarak görebilmekteyim, erkek çocuğu ikisi de, ya da e, tek bir bebek, o da erkek çocuk. Arkadaşlar erkek bir e, bebek görünüyor burada. Evet, esmer bir erkek çocuk, kaşlı gözlü, böyle kıvırcık saçlı, kalın dudaklı, e, çok tatlı mı tatlı böyle tombik tombik bir bebek e, net olarak görünüyor. E, Allah kucağınıza almayı nasip etsin inşallah. Yeni doğum edecek ya da doğum az kalmış olan arkadaşlarım Allah kurtarsın. E, tüm melekler yanınızda olsun inşallah, sizlere yardımcı olsun demek istiyorum. Evet, sular seller gibi de aktı. Çok da güzel aktı. Parmak basmamı istemiştin, e, istemiştiniz arkadaşlar. Parmak basmak istiyorum sizler için. Evet, dilek tutun lütfen. Sizlerin istekleri benim için çok önemli. Ciddi oranda çok çok önemlisiniz benim için ve siz de dilekler tutun lütfen. Evet, şöyle koyayım. Evet, gördüğünüz gibi bu dilek sizin dileğiniz arkadaşlar. Şimdi ayak altına alınmış olan bir gurur, e, ayak altına alınmış olan bir onur. E, evet, gururlu ve onurlu olan bir insan görebilmekteyim ben burada. E, zor bir kişilik kendisi. Evet, bir ayrılık oluşturmuşsunuz ama bu ayrılık bitecek, emin olabilirsiniz. Ayrılığı e, ve hüzünü ayak altına almışsınız. Bir geri dönüş net olarak görünüyor. Ve şurada silahlı bir insan var arkadaşlar. Bu bir asker. E, silahlı insan yani asker, uzakta olan bir askerden bir yol haberi alacaksınız ve siz düşünüyor e, gittiği yerde çok güzel ve ferahlı. Son olarak e, anahtarla alakalı tutmuş olan var ise dileğini olacak arkadaşlar. O dileğiniz oldu bilin lütfen, güzel ve temiz bir şekilde gözdeli fincanımla e, güzel bir açılım yaptım sizlere tabii ki.
Evet sevgili dostlarım, güzel abonelerim, tatlı abonelerim. Güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayınız ve abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerini de açarsanız değişik fallarla karşınızda olacağım. Beni kaçırmamak isterseniz tabii ki tüm zil bildirimlerini açın. Ben de çok mutlu olurum. Yorumlarınız ve destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir de şuna değinmek istiyorum. Videomu paylaşıyorum ya. İşte yayınlandıktan sonra ilk ben yazanlara kocaman öpücüklerimi gönderiyorum buradan. Ee, çok teşekkür ediyorum. Demek ki ben sizin için kıymetliyim. Ee, siz de benim için kıymetlisiniz. Evet arkadaşlarım, diyeceklerim bu kadar. Yurt içi ve yurt dışı olan tüm abonelerime, YouTube aileme selamlar olsun diyorum buradan. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.